Nefes alan tarih, huzur veren bahçe, müthiş Bursa manzarası. Hünkar Köşkü. Bursa Uluşehir.
Baba, telgraf ülkemize kaç yılında geldi?
Bilmiyorum kızım.
1847. Peki hangi padişah döneminde geldi?
Bilmiyorum kızım.
Abdülmecit.
Peki, gel bakalım.
1844 yılında Padişah Abdülmecit Bursa'yı ziyaret etmek ister. Dönemin Bursa valisi Mehmet Salih, padişahı ağırlamak için bir köşk yaptırmaya karar verir. Ama sadece 19 günü vardır. Bu kadar kısa sürede köşkü tamamlayabilmek için binlerce kişi çalışır ve içinde bulunduğumuz köşkü tamamlayarak padişahın ziyaretine hazır hale getirirler. Atatürk Bursa'ya 18 kez gelmiş. Bu 18 ziyaretinden 4'ünde bu köşkte kalmış. Hatta 1922 yılında Lozan Barış Görüşmelerine gidecek delegeler de burada belirlenmiş. Atatürk'ün odasında giydiği terlikleri var, orijinal terlikler. Yine karyolasının, karyola başının tam ortasında K ve A harfleri var. Yani Kemal Atatürk ibareli özel bir karyola. Atatürk 1925 yılında Bursa'ya geldiğinde Sabiha henüz 12 yaşındadır. Atatürk'ün bu köşkte kaldığını duyan Sabiha onunla tanışmak için köşkün arka tarafında bulunan çitlerden atlayarak içeriye girmeye çalışır. Ancak muhafızlar onu engellemek isterler. Bunun üzerine Sabiha'yı fark eden Atatürk onu yanına çağırır. Sabiha o kadar heyecanlanır ki Atatürk'e okumak istediğinden, okula gitmek istediğinden bahseder. Bunun üzerine Atatürk ailesinin de olmadığını öğrendikten sonra abisinden izin alarak onu burada tanıyıp manevi kızı olarak yanına alır.
Nefes alan tarih, huzur veren bahçe, müthiş Bursa manzarası. Hünkar Köşkü. Bursa Uluşehir.